Boluspor Başkanı Savaş Abak kulüp tesislerinde basın mensupları ile bir araya geldi. Başkan Abak toplantıda kulübün mali tablosunu açıkladı ve 2022-2023 sezonunda kendi cebinden sadece 50 milyon TL para verdiğini dile getirdi. Abak ayrıca başkan olmadan önce Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın kongrede yardım sözü verdiğini hatırlattı ve bizi ateşe attın, yalnız bıraktın diye konuştu.
Yani bir insan belediye başkanı da ne ister kendi şehri için? Önce güvenilir olmasını ister. Sonra çalışkan olmasını ister. Bence vatandaşa hizmet götürmesini ister. Benim şahsım olarak ben en başta sözüne sadık olması gerek. Ben kulüp başkanıyım, arkadaşlar da yönetici. Ben her sene cebimden 5 milyon 10 milyon vereyim. Bağışlayayım, hiç sıkıntı yok. Yani buradaki başkanlar cebinden her sene 50 milyon TL veremez. Şimdi ben buradan Sayın Tanju Özcan'a oyun oynayacak yaşı geçtik. Adam akıllı bir şeyler yapmamız gerek. Bizi ateşe attın. Yalnız bıraktın. Sıkıntı yok. Gemi limanda. Biz bugüne kadar yaptığımız hiçbir işi yarı yolda bırakmadık. Mahcup da olmayız. Emanetçiyiz. Ateşe attın, yansınlar dedin. Ama Bolu halkı bunu sana sorar. 360 gündür ya. Ha bugün, ha yarın. Gene söylüyorum. Hiçbir belediye başkanı spor kulübüne yardım etmek zorunda değil. Boluspor'un başkanı benim. Bak kardeşim kendi çarene. O da belediye başkanı. Ama orada kongrede yüzlerce kişinin önünde söz verdi. Gidiyorum, boynum kıldan ince. Eyvallah. Bana sözüm var. Futbol şube ne diyecek futbolculara? Boynum kıldan ince mi? Ha biz Boluspor o pozisyona hiçbir zaman arkadaşlar sokmayız ama şunu da bilin, bu kulübe delikli kuruş yardım etmedi.